Tasavvuf yolu bütünüyle edepten ibarettir. Ehlullah edep, hakka yakınlık sebeplerinin en büyüğüdür buyurmuşlardır. Bu yolculukta mürşid-i kamil, hakkın kapısına giden yolda bir rehber, bir vesile ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi verasetini taşıyan bir aynadır. Dolayısıyla mürşidin huzurunda bulunmak sıradan bir beşeri birliktelik değil, manevi bir ameliyattır. Risale-i Halidiye'de beyan olduğu ve diğer hakikat kitaplarında şerh edildiği üzere, feyzin müride intikali, müridin alıcı konumundaki istidadına ve edebine bağlıdır. Bu edep, bedenin duruşunu ifade eden zahiri edep ve kalbin duruşunu ifade eden batıni edep olmak üzere iki ana mecrada incelenir. Bihasebi zahir, bedenin mahviyeti ve sükûtun hikmeti. Zahiri edep, müridin iç dünyasındaki saygının dışa vuran gölgesidir. Metnimizde müridin mürşit huzurundaki hali sarsıcı bir teşbihle anlatılır. Sanki sultandan kaçan, sonra yakalanıp derdest edilen ve tekrar sultanın huzuruna getirilen bir kölenin korku ve mahcubiyetle boynunu bükmesi gibi. Bu benzetme, nefsin firavunluğunu ve benliğini kırmak için elzemdir. Zira nefis daima baş olmak, görünmek ve konuşmak ister. Mürşit huzurundaki bu mahviyet duruşu ise nefsin hiçlik makamına indirilmesi talimidir. Mürşidin izni ve emri olmaksızın oturmak, söze başlamak, hatta şer'i bir mesele veya sülûke dair bir müşkülü sormak dahi bu makamın ağırlığına yakışmaz. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu, mürşidin huzurunda dili tutmak, gıyabında kalbi tutmaktan daha zordur buyurur. Ahir zaman dervişlerinde müşahede edilen laubali tavırlar, huzurda ses yükseltmek, lüzumsuz yere gülmek, ıslık çalmak, mecliste bulunanlara fısıldaşmak veya mürşidi tenkit etmek manevi birer intihar hükmündedir. Buradaki sessizlik emri pasif bir duruş değil, aktif bir dinleme halidir. Mürid mürşidinin her kelamını sanki vahiy ile teyit edilmiş bir hikmet pınarı gibi can kulağıyla dinlemelidir. Çünkü o an mürşit haktan aldığı feyzi müridin kalbine akıtmaktadır. Konuşmak bardağı ters çevirmek gibidir. Feyiz akarken kapı kapatmak demektir. Bu edebe riayet etmeyenler hakkında kaynaklarımız, vay vay bu ahir zaman dervişlerine, ne edep ne de saygı var diyerek şiddetli bir ikazda bulunur. Unutulmamalıdır ki, mürşidine gösterilen tazim onun şahsına değil, onda tecelli eden Nur-u Muhammediye'yedir.
Hadis-i şerifteki alimler peygamberlerin varisleridir hükmü, ilmiyle amil olan, Rabbini bilen ve marifetullah sahibi arifleri işaret eder. Yoksa sadece satır ilmine sahip olup sadır, gönül ilimlerinden nasipsiz olanlar ayeti kerimenin ifadesiyle kitap taşıyan merkeplere benzetilmişlerdir. Bihasebil batın, kalbin gözü ve manevi inikas. İşin asıl zor, latif ve belirleyici kısmı ise batıni edeptir. Zahiri edep bedeni kontrol altına alırken batıni edep kalbi muhafaza etmektir. Risale-i Halidiye, mürşid huzurunda kalbi gafil olmaya diyerek bizi uyarır. Kalp Allah'ın nazargahıdır. Mürşidi kamiller Allah'ın nuruyla baktıkları için müridin kalbinden geçen havatırı, düşünceleri, itirazları veya muhabbetsizliği manevi bir ferasetle hissederler. Şayet müridin kalbine, mürşidine karşı bir imtihan kastı, bir şüphe veya neden böyle yapıyor gibi bir itiraz bulunursa, bu durum manevi bağın kopmasına sebep olur. Büyükler, mürşidin gözünden düşmek, 7 kat gökten yere düşmekten daha beterdir buyurmuşlardır. Gökten düşenin parçaları bulunur ama mürşidin gönlünden düşenin maneviyatı parça parça olur ve tedavisi çok güçtür. Mürid mürşidini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vekili, hüküm ve tasarrufta zamanın manevi sultanı olarak görmelidir. Kendi saadetini onun rızasında, felaketini ise onun gadabında bilmelidir. Burada mühim bir incelik vardır. Mürid feyiz alamadığını hissetse bile kusuru kendinde aramalıdır. Güneşin ziyası bütün alemi kapladığı gibi mürşidin feyzinin de manevi ufku doldurduğuna yakinen iman etmelidir. Eğer bir mürid, mürşidinin başkalarıyla meşgul olmasına veya zahiri işlerle ilgilenmesine bakıp şeyhim beni unuttu, benden gafil oldu diye düşünürse bu onun manevi körlüğüdür. Zira kamil mürşidin kalbi okyanus gibidir. Halk ile meşguliyeti, hak ile huzuruna mani değildir. Mürid kalbini bir ayna gibi mürşidinin kalbinin karşısına koymalı ve o aynayı masiva, Allah'tan gayrı şeyler tozuyla kirletmemelidir ki yansıyan nur net olsun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.